Merhaba arkadaşlar. Şimdi petek temizliği nasıl yapılır onunla ilgili birkaç bilgi aktaracağım size. Ama öncelikle temiz bir şekilde evi kirletmeden nasıl yapacağız ona göre bazı aparatlar var. Onları göstereyim size. Şu şekilde nalburdan aldım. Peteğin şu tıpasını çıkarttığımızda oraya girecek şekilde bir aparat, vanalı. İstediğiniz zaman kapatıp istediğiniz zaman açarsınız. Hortumla direkt tuvaletteki lavaboya veya nereye dökmek istiyorsanız oraya dökebilirsiniz gideri. Öncelikle burayı açıyoruz, bu tapayı. Ee, yalnız şunu, öncelikle şu bilgiyi de vereyim. Hangi peteği temizleyecekseniz sadece o peteğin vanaları açık olacak. Diğer vanaları, diğer peteklerin vanalarının hepsi kapalı olacak. Hangi peteği temizliyorsanız sadece onu açacaksınız. Sırayla. Şu şekilde petekten çıkan pisliğe bakın. Simsiyah su. Bu aparatı da şu şekilde buraya takıyoruz. Bunu iyice sıkıştırdıktan sonra, güzelce sıkıştırdıktan sonra e, kombinin alt kısmındaki e, su doldurma e, vanasını açıyoruz. Şu vanayı da açıyoruz. Bu da direkt lavaboya döküleceği için bu vanayı kapat, açmayı unutmayın. Bu vanayı açmadan kombiyi açarsanız kombinin tahliye yerinden su akabilir aşağı. Bunu açıyoruz. Sonra e, sonuna kadar kombiden suyu açıyoruz. Bu şekilde peteğin içerisinden şöyle pis bir su çıkacak. Bu su berraklaşana kadar e, tahliye suyu açık kalacak. E, ek olarak şunu da anlatayım. E, bu işlemi yapmadan önce petekleri yüksek derecede ısıtın. Petekleri elinizle veya ayağınızla bir şekilde vurun. Bütün pislik aşağı aksın. Ondan sonra e, kombiyi kapatın. İşleme başlayın. Şu şekilde peteklere vurun. Ben şu şekilde de yapıyorum. Mesela buradaki vanayı kapatıyorum. Çok fazla bekletmemek şartıyla. Biraz içine su dolduruyorum. Ondan sonra vanayı tekrar açıyorum tanzikle. Daha da pis su akmaya başlıyor bu kez. O berraklaşan su tekrar siyahlaşıyor. Su bakın berraklaşmaya başladı yavaş yavaş.
Şimdi o alttaki vanayı kapatıp peteği vuruyorum. Tekrar akan suya bakın. Tekrar siyahlaşmaya başlıyor ama şu an iyice temizlendi içi. Birkaç kere denedik çünkü bu uygulamayı. Şu an tekrar berraklaşmaya başladı. Bütün işlemler bittikten sonra e, peteği açıyoruz. Isıyı da yükseğe alıyoruz. Yükselttikten sonra şurada hava alma vanası var. Tek tek peteklerin havasını alıyoruz. Ondan sonra işlem bitiyor. Havayı almazsanız verim alamazsınız.